Sen ne işler çeviriyorsun lan ha?
Lan
Gel. Bak lan bak, gözümün içine bak bak.
bırak beni. Sancar ya böyle olur mu Allah aşkına ya? Bırak şunu, güzel güzel konuşalım.
Ya siz benim güzel güzel konuşan insanlar mısınız ha? Bana bak lan. Sana bir kere de soracağım, bana bir kere de cevap vereceksin, tamam mı? Nerede nerede?
Ya o bildiği yok. O da bir şey bilmiyor. Sabahtan beri Nare'yi arıyoruz zaten.
Bak kahramanın yanından geliyorum, tamam mı? Sakın bana yalan konuşma. Beni içeriden çıkarmak için Nare'ye videoyu sen vermişsin. Ne şartla verdin lan? Nare gitsin diye mi?
Hayır.
Sancar adamı bırakır mısın bak? Niye Gediz'i dinlemiyorsun? Hepimiz sabahtan beri Nare'yi arıyoruz zaten. Bütün Muğla'yı ayağa kaldırdık. Allah aşkına bırak. Adam da bilmiyor.
Para için yaptın değil mi lan? Ha? Para için yaptın değil mi? Akın'ın mirasını Nare'den alabilmek için yaptın değil mi? Lan sen o kirli parayla adam olacağını mı sandın ha?
Ne yaptıysam kızımın iyiliği için yaptım.
İyilik mi? Bu mu lan senin iyilikten anladın ha? Bu mu lan senin iyilikten anladın?
Lan bırak. Lan bırak öldür.